Milli Savunma Bakanlığımızın değerli temsilcileri, mütevelli heyet üyelerimiz, değerli rektörüm, kıymetli akademisyenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, iş dünyasının çok değerli temsilcileri ve doğru konularla ilgilenme ayrıcalığını göstererek üniversitemize teşrif eden siz değerli tüm konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Saygıyla selamlıyorum. Değişimin hızının değiştiği olağanüstü bir dönemi yaşıyoruz. Kuşkusuz bu periyotta insanlık tarihindeki paradigma kırılmalarına bir yenisini daha ekliyoruz. Kimilerine göre bu dönem maksadını aşan pırıltısıyla patlamaya hazır bir balonu temsil ediyor. Kimilerine göre ise insanoğlu daha önce hiç deneyimlemediği büyük, büyük bir dönüşümü başlatıyor. Tartışmasız olan ise insanoğlunun ilk kez düşünme, öğrenme, üretme ve hatta hayal etme gibi ayrıcalıklarını potansiyelini henüz kestiremediğimiz başka bir zeka formuyla paylaşıyor olması. Büyük sorular bizleri bekliyor. Çok yakında teknoloji devriminin baştan sona değiştireceği iş dünyasının yanı sıra yeni dönemin anlam arayışı, bu anlam arayışı sorgularının varoluşsal sancılarını da hayatımızın tam ortasında hissediyor olacağız. Bu kapsamda geçtiğimiz yıl ilkini düzenlediğimiz Future AI Summit büyük önem taşıyor. Future AI Summit sadece bir teknoloji zirvesi değil. Bundan çok daha öte bir olgu. Birçok soruya cevap aranan, sosyal sorulara da cevap aranan bir platform. Bu platforma dönüşmüş olması bizim adımıza, hepimiz adına, bu organizasyona destek veren herkes adına bir gurur vesilesi diyebilirim. Sadece bir yıl içinde bile yaşanan gelişmelere baktığımızda konuştuğumuz konuların bağlamının ne kadar hızlı evrildiğini açıkça görebiliriz. Geçtiğimiz yılki Future AI Summit toplantısında konuşulan konuları hatırlıyorum. Videolarını bu toplantıdan önce bir kez daha izledim. Orada gelecekte gerçekleşecek dediğimiz birçok konunun şu anda fiiliyatta gerçekleştiğini, bu bir yılın çok etkili bir yıl olduğunu hepiniz takip etmişsinizdir. İşte tam da bu çağın eşiğinde Bahçeşehir Üniversitesi olarak ülkemizde tarihi bir misyon üstlenmek üzere kolları sıvadığımızı da sizlerle paylaşmak isterim. Bu misyon, yapay zeka devrimiyle gerçekleşecek olan ekonomik, sosyolojik ve kültürel dönüşüme öncülük etme ve değer katma misyonudur. İnsanlık adına, ülkemiz adına, iş dünyası adına, paydaşlarımız adına ve en önemlisi gençlerimiz adına geleceğe ışık tutma görevidir.
Gerek bilimsel çalışmalarla, gerek uluslararası işbirlikleriyle bu adaptasyona katkı sağlamak değişimi yönetme misyonudur. Değerli katılımcılar, içinde bulunduğumuz çağ sadece teknolojiyle değil, yeniden tanımlanan insanlıkla ilgilidir. Üniversiteler artık bilgi transferinden daha çok sunduğu olanaklarla bilgiye ulaşma ve üretme zeminini paylaşan kapsamlı platformlara dönüşmek zorundadır. Şu an ekranda gördüğünüz, bu bağlamda sizinle paylaşmak istediğim, bizi heyecanlandıran yeni kampüs binamız. Bulunduğumuz binanın hemen yanında, bu İstanbul Boğazı'nda teknolojiyle, üst düzey teknolojiyle donatılmış bu yeni kampüs binamızı Eylül ayında tamamlayacağız ve bilim dünyasına armağan edeceğiz. Özellikle Future AI Summit'te de konuşacağımız yüksek teknoloji içeren konuların yanı sıra sosyal araştırmaların da gerçekleşeceği ve bu konuda teknolojik altyapısını en üst düzeyde konumlandırdığımız bu kampüsümüzün tüm bilim camiasına hayırlı olmasını ve insanlık adına katkı sağlamasını diliyorum. Bugün öğleden sonra bir oturumda sizlerle tekrardan bir arada olacağım. Sizleri selamlıyor, tekrardan selamlıyor, hoş geldiniz diyor. Zirvemizin zihin açan, yön gösteren ve geleceğe değer katan bir buluşma olmasını diliyorum saygılarımla.